Merhaba, bu bölümde tarımın en can alıcı konularından birine, yani gübrelemeye yepyeni bir teknoloji merceğinden bakacağız. Agrovech'in geliştirdiği, gübre satışını ve kullanımını kökünden değiştirmeyi hedefleyen çok ilginç bir sistemi gelin birlikte inceleyelim. Şimdi ister üretici olun, ister bayi, kendinize şu soruyu sorduğunuzu biliyorum. Benim gübrem en iyisi demek artık yeterli mi? Peki ya bir müşteri çıksa ve bunu bana bilimsel olarak kanıtla dese ne yapardınız? İşte asıl mesele bu. Bu sorunun cevabını bulmak için önümüzde beş adımlık bir yol haritası var. Önce bugünün temel zorluklarına bakacağız. Sonra bu zorlukları aşan veri odaklı çözümü tanıyacağız. Paketin içinde ne var yok onu göreceğiz ve bunun işinize ne gibi avantajlar sağladığını konuşacağız. En sonunda da bu hizmetin tarlada birebir nasıl çalıştığına bakacağız. Hazırsanız dalalım konuya. İlk durağımız temel zorluk. Artık çiftçiler, üreticiler güzel sözler duymak istemiyor, somut kanıtlar görmek istiyor. Yani olay artık söylentilerden çıkıp kanıtlar dünyasına geçmek. Peki bu neden bu kadar önemli? Biliyorsunuz eskiden komşu bunu kullandı, tarlası coştu demek belki yeterliydi. Ama o devir bitti. Modern çiftçi tarlasına yaptığı her yatırımın karşılığını rakamlarla, verilerle görmek istiyor. Artık laf değil, data konuşuyor. Güven de işte bu data üzerinden inşa ediliyor. Peki bu kanıt talebine nasıl bir cevap vereceğiz? İşte tam bu noktada Agrovech'in geliştirdiği veri odaklı çözüm paketi devreye giriyor. Gelin şimdi bu çözüme biraz daha yakından bakalım. Bu paketin aslında dört tane temel hedefi var. Birincisi, gübrenizin ne kadar etkili olduğunu bilimsel olarak doğrulamak. İkincisi, müşteriye nokta atışı tavsiyeler vererek memnuniyeti tavan yaptırmak. Üçüncüsü, tüm süreci uzaktan izleyip kontrol altında tutmak ve belki de en önemlisi, satış ve pazarlama ekibinizin eline dijital somut kanıtlar vermek. Yani sizi bir satıcıdan çok müşterinin teknoloji danışmanına dönüştürüyor. Kulağa harika geliyor, değil mi? Peki bu sistemin içinde tam olarak ne var? Gelin şimdi teknolojinin kaputunu bir kaldıralım ve motoruna bakalım. Sistem dört adımdan oluşan kusursuz bir döngü aslında. Her şey tarlada başlıyor. Saha analiziyle veri toplanıyor. Bu veri bir yapay zeka sistemine girip akıllı tavsiyelere dönüşüyor. Sonra bu sonuçlar herkesin anlayacağı dijital raporlar halinde sunuluyor. Ve tüm bu süreç size özel bir müşteri platformu üzerinden kolayca yönetiliyor. Saha analizinin kalbinde ise multispektral analiz dediğimiz bir teknoloji yatıyor. Bunu şöyle düşünün, bitkilerin sağlık durumunu gösteren özel bir çeşit röntgen. Normalde gözümüzle fark edemeyeceğimiz bitkideki bir stres belirtisini veya bir besin eksikliğini bu özel drone ve uydu kameraları sayesinde çok önceden tespit edebiliyoruz.
Bu kameralar bitkinin sağlığını ölçmek için N D V I ya da N D R E gibi bilimsel endeksler kullanıyor, yani bir nevi bitkinin sağlık karnesini çıkarıyor. Bu sayede ya bence bitkinin durumu iyi gibi öznel yorumlar yerine N D V I değerimiz bu ay yüzde on arttı diyerek gübrenizin etkisini somut, tartışılmaz rakamlarla ortaya koyabiliyorsunuz. Burada iki farklı teknoloji birlikte çalışıyor. Dronları bir cerrahın neşteri gibi düşünün, tarlanın üzerine inip çok hassas, çok detaylı analizler yapıyor. Uydular ise daha çok bir gözlem kulesi gibi bütün sezon boyunca tarlayı tepeden izleyerek genel gidişatı ve uzun vadedeki değişimi size raporluyor. Biri detaya, diğeri büyük resme odaklanıyor. Ve işte sihir tam da burada başlıyor. Tarladan toplanan bütün o ham veriler bir yapay zeka motoruna yükleniyor. Bu motor verileri saniyeler içinde analiz edip tarlanın her bir metrekaresine özel nokta atışı tavsiyeler üretiyor. Mesela tarlanın şu köşesine biraz daha azot lazım ya da şu bölgenin sulama zamanı gelmiş gibi. Tamam, teknolojik gerçekten çok etkileyici. Ama eminim aklınızdaki asıl soru şu: bütün bunlar benim işime nasıl bir fayda sağlayacak? Gelin şimdi bu teknolojinin sizin cironuza ve karlılığınıza nasıl yansıyacağına bakalım. Faydaları aslında çok net. Her şeyden önce ürününüzün kalitesini bilimsel olarak kanıtlıyorsunuz. Bu size pazarlamada kullanabileceğiniz inanılmaz bir güç veriyor. Müşterilerinize sunduğunuz bu özel hizmet sayesinde sadakatlerini arttırıyorsunuz. Ve en önemlisi rakiplerinizden sıyrılarak eşsiz bir rekabet avantajı elde ediyorsunuz. Artık sadece bir ürün değil, komple bir çözüm sunuyorsunuz. İşte bütün meselenin özeti bu. Müşterinize bir torba gübre satmıyorsunuz, onlara tarlalarının verimini artıran, onlara para kazandıran katma değerli bir teknoloji platformu sunuyorsunuz. Bu da sizi sıradan bir satıcı olmaktan çıkarıp vazgeçilmez bir teknoloji ortağına dönüştürüyor. Güzel. Peki bu hizmet pratikte, tarlada nasıl işliyor? Gelin şimdi bir çiftçiyle anlaştığınız andan sezon sonu raporunu sunduğunuz ana kadar olan süreci adım adım izleyelim. Süreç daha gübreleme yapmadan tarlanın bir başlangıç analizinin yapılmasıyla başlıyor. Sonra birinci ve ikinci aylarda dronlarla gübrenin ilk etkileri ölçülüyor. Bu sırada uydular zaten her gün tarlayı takip ediyor ve sezonun sonunda elinizde tüm bu verileri özetleyen, gübrenizin başarısını anlatan kapsamlı bir rapor oluyor. Bu, müşterinize sunabileceğiniz somut bir başarı hikayesidir. Bakın burada sürecin adımlarını daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Her denemin amacı, yapılacak işlem net bir şekilde tanımlanmış. Bu planlı ve sistematik yaklaşım, elde edilen sonuçların ne kadar güvenilir olduğunu da gösteriyor aslında.
Hizmetin fiyatlandırması da oldukça esnek. İsterseniz bana tam paket lazım diyebilir, isterseniz de sadece ihtiyacınız olan modülleri, mesela yalnızca saha analizi veya yapay zeka tavsiye sistemini ayrı ayrı alabilirsiniz. Bu da demek oluyor ki her bütçeye ve her ihtiyaca uygun bir çözüm mevcut. Bu entegre yaklaşımın bir avantajı daha var tabii. Eğer tüm hizmetleri tek bir paket olarak alırsanız yüzde on beş gibi ciddi bir indirimden de faydalanabiliyorsunuz. Bu da sistemin bir bütün olarak kullanılmasının hem daha etkili hem de daha ekonomik olduğunu gösteriyor. Peki bu platform en çok kimin işine yarar? Tabii ki gübre üreticisi firmalar, onların ürünlerini çiftçiye ulaştıran bayiler ve distribütörler. Ve elbette teknolojiyi tarlasında doğrudan kullanacak olan büyük profesyonel tarım işletmeleri. Kısacası tedarik zincirinin her halkası için burada bir değer var. Özetleyecek olursak yaşanan dönüşüm aslında tam olarak bu. Eskiden bir ürün teslim edip parasını alıyordunuz, işiniz bitiyordu. Şimdi ise veriye dayalı bir ortaklık kurarak müşterinizin başarısına doğrudan katkı sağlıyorsunuz. Yani basit bir ticaretten uzun vadeli bir partnerliğe geçiş yapıyorsunuz. Son olarak sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Tarımın geleceği veride ve bu gelecekte en iyi verilere sahip olan, bu veriyi en akıllıca kullanan şirketler kazanacak. Peki sizin şirketiniz bu yeni rekabet ortamının neresinde duruyor? Sizin verileriniz sizi zafere taşıyacak kadar güçlü mü?